Sevgili arkadaşlar merhabalar. 7. sınıf 2. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmasıyla birlikteyiz. Doğru yanlış etkinliğimiz, boşluk doldurma etkinliğimiz, nedir bu kimdir bu etkinliğimiz, eşleştirme etkinliğimiz ve çoktan seçmeli sorularımız. Yani test usulü sorularımızla yazılımıza güzel bir hazırlık yapacağız. Sevgili arkadaşlar, umarım yazılılarınızdan 100 almanıza, en güzel notları almanıza vesile olacak bir hazırlık çalışması olur diyelim ve doğru yanlış etkinliğimizle çalışmamıza başlayalım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu yan etkinliğimizde doğru olduğunu düşündüğümüz cümlelerin yanına doğru bölümünün altına tik işareti koyacağız. Yanlış ise yanlış bölümünün altına çarpı işareti koyacağız. Günümüzde kullanılan Latin harflerinin temellerini Fenikeliler atmıştır. Sevgili arkadaşlar, günümüzde kullandığımız bu Latin harflerinin temeli Fenikeliler tarafından, yani işaret ve semboller veya sevgili arkadaşlar seslere işaret ve semboller ile ifade edildiği bu yazı tipinin, Latin alfabesinin temeli Fenikeliler tarafından ortaya atılmıştır. Yani doğru. Yazının icat edilmesiyle bilginin saklanması ve aktarılması kolaylaşmıştır. Tabi yazı icat edilince bilgileri yazabildik ve onları saklayabildik, başkalarına daha kolay aktarabildik. Doğru. Orta Çağ'da Türk İslam bilginleri Avrupalı bilginlerden etkilenmiştir. Sevgili arkadaşlar, dediğimiz çağ Orta Çağ. Orta Çağ'da Avrupalı bilginler Türk İslam bilginlerinden etkilenmiştir. Dolayısıyla burada bir bilgi yanlışı var. Yanlış. Çünkü Orta Çağ biliyorsunuz Avrupa için karanlık bir dönemdi. Hatta karanlık çağ olarak bilinir arkadaşlar. Orta Çağ İslam dünyası için çok aydınlık bir çağdı. O yüzden tam tersi olmalı. Matbaanın icadı ile birlikte Avrupa'da kitap basım sayısı artmış ve bu durum bilimsel ve kültürel gelişmelere ortam hazırlamıştır. Doğru. Buhar makinesinin icadı ile başlayan Fransız İhtilali Avrupa'da teknolojik gelişmelerin yaşanmasını sağladı. Sevgili arkadaşlar, buhar makinalarının icadıyla başlayan ve Avrupa'da teknolojik gelişmelerin yaşanmasına ortam hazırlayan gelişme Fransız İhtilali değil, sanayi inkılabı olmalıydı. Dolayısıyla yanlış. Orta Çağ Avrupa'sında yaygın düşünce olan skolastik düşünce sayesinde Avrupa'da özgür düşünce ortamı yaygınlaşmıştır. Hayır, özgür düşünce ortamı zarar görmüştür.
Çünkü skolastik düşünce eleştirilemeyen, tartışmaya kapalı, bilimsellikten uzak, din adamlarının söylediği neyse onu tek doğru kabul eden düşünce sistemi. Dolayısıyla yanlış. Ülkemizde bilim ve sanat hürriyeti anayasamızda güvence altına alınmıştır. Doğru. Abbasiler bilimsel çalışmalarının yapılması için Beytül Hikme adında bir akademi kurmuşlardır. Doğru sevgili arkadaşlar. Türk İslam devletlerinde uygulanan ikta sistemi ile üretimde süreklilik sağlanmıştır. Sevgili arkadaşlar, uygulanan ikta sistemi ile Türk İslam devletlerinde uygulanan bu sistemle üretimde süreklilik sağlanmıştır. Bu da doğru bir bilgi kıymetli arkadaşlar. Doğru yanlış etkinliğimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi geçelim artık boşluk doldurma nedir bu, kimdir bu etkinliğimiz? Birinci cümleyle başlayalım. 18. yüzyılda Ahi Teşkilatı'nın yerini alan Esnaf ve Sanatkar Teşkilatı, Lonca Teşkilatı. Osmanlı Devleti'nde devlet adamı ve asker kadrosunun yetiştiği okul Enderun Mektebi. Eski çağlarda bazı uygar uluslarca kullanılan nesnelerin yalınlaştırılmış resimlerine dayanan yazı, bir diğer adıyla resim yazısı. Bu da neydi? Hieroglif yazısı sevgili arkadaşlar. 18. yüzyılın ikinci yarısından itibaren ortaya çıkan ve üretimde teknolojinin yaygın kullanılmasını başlatan gelişme sanayi inkılabı. Şunu da silelim. Sanayi inkılabı. Osmanlı Devleti'nin toprak yönetiminde uyguladığı ikta sistemine benzeyen toprak yönetim anlayışı tımar sistemi. Ortaçağ Avrupa'sında, pardon, bir ülke üstünde bir tane daha var. Ülkemizde tarımı geliştirmek için su kaynaklarının korunması, geliştirilmesi ve yönetilmesine sorumlu devlet kuruluşu, devlet su işleri. Devlet su işleri. Ortaçağ Avrupa'sında yaygın olan ve derebeylik olarak da bilinen toprak yönetim biçimi. Derebeyliğin bir diğer adı zaten neydi? Feodalite. Kuruluş amacı topluma kalıcı eserler bırakmak ve insanlığa faydalı olmak olan toplumun farklı alanlarında ihtiyaçlarını gidererek gönüllülük esaslı kuruluşlar, vakıflar.
Kütle çekim kanununu bulan kişi bu da Newton. Bu şekilde boşluk doldurma etkinliğimizi de tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Gelelim eşleştirme etkinliğimizi. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaşayan Cihannüma adlı eserin yazarı Cihannüma kimdir arkadaşlar? Katip Çelebi, yani C. Sıfırı bilim dünyasına kazandıran ve cebirin babası olarak bilinen Türk İslam bilgini. Sıfırı bilim dünyasına kazandıran kişi. Cebirin babası kimdir bu? Harezmi'dir sevgili arkadaşlar. Kitab-ı Bahriye adlı eseri yazan, dünya haritasını gerçeğe çok yakın bir şekilde çizen haritacı ve Osmanlı denizcisi Piri Reis'tir. Mukaddime adlı eserin yazarı ve sosyoloji biliminin kurucusu İbni Haldun'dur sevgili arkadaşlar. Hem sosyolojinin kurucusu hem de Mukaddime adlı önemli eserin yazarı. Tıbbın Kanunu adlı eseri Avrupa'da yüzyıllar boyunca ders kitabı olarak okutulan Türk İslam bilgini İbn Sina, El Kanunu Fit Tıp isimli orijinal ismiyle kitabı yazan kişi sevgili arkadaşlar, tıp alanında oldukça önemli bir eser. Artuklu Beyliği himayesinde yaşayan, dünyada ilk robotu yapan ve sibernetik biliminin kurucusu, sibernetik biliminin öncüsü sayılan bilgin kimdir? Cezeri'dir sevgili arkadaşlar. G. Ahi Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran. Peki 15. yüzyılda Avrupa'da hareketli harflerle baskı tekniğini geliştiren mucit Gutenberg. F. A'yı da şuraya yazmıştık. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde eşleştirme etkinliğimizi de yapmış olduk. Şimdi de sevgili arkadaşlar D bölümümüzde verilen gelişmelerin sosyokültürel, teknolojik, siyasi veya ekonomi alanlarından hangisiyle ilişkili olduğunu belirtelim. Sanayi inkılabı ile yaşanan üretim artışının ham madde ve pazara duyulan ihtiyacı artırması ekonomi. Sanayi inkılabı ile yaygınlaşan buhar makinasının ulaşım üretimde kullanılması, bir makina varsa sevgili arkadaşlar buna teknolojik diyebiliriz o dönem için. Aynı zamanda üretimde kullanılması dediği için ekonomikte alabiliriz. Vakıfların yaygınlaşması ile toplumda yardımlaşma, dayanışma duygularının artması sosyokültürel. Türk İslam devletlerinde bir eğitim kurumu olan medreselerin yaygınlaşması sosyokültürel yine sevgili arkadaşlar.
Orta Çağ Avrupa'sında derebeylik rejiminin yaygınlaşması. Derebeylik rejimi sevgili arkadaşlar siyasi. Tabi ilk çağ uygarlıkları tarafından çivi yazısı, hieroglif gibi yazı türlerinin geliştirilmesi ise yine sevgili arkadaşlar sosyo-kültürel alanla ilgilidir diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar bu özellikle sosyo-kültürel, teknolojik, siyasi, askeri, ekonomik bu alanlarla ilişkilendirilen sorular çok sık karşımıza geliyor. Bu anlamda sosyo-kültürel, teknolojik, siyasi, ekonomik veya dini, askeri alanların ne olduğuna iyi hakim olmak lazım. Bunlarla alakalı çünkü gerçekten karşımıza çok sık soru geliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Kıymetli arkadaşlarım şimdi artık çoktan seçmeli yani test mantığıyla, test usulüyle hazırlanan sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Avrupa'nın karanlık dönemlerinde kilisenin tek doğru olarak kabul edilen düşünce sistemi skolastik düşünce olarak adlandırılmıştır. Evet, skolastik düşünce. Bu bilgilere göre skolastik düşünce ile ilgili olarak hangisine ulaşılamaz? Kilisenin söyledikleri eleştirilemez durumdadır. Doğru. Kilise evrenle ilgili tüm bilgilere sahip olduğunu savunmuştur. Benim söylediklerimi araştırmanıza gerek yok diyorsa sevgili arkadaşlar, bunu anlayabiliriz. Yani benim dediklerim o kadar doğru ki kimse bunu araştıramaz, kimse bunu değerlendiremez. Çünkü benim söylediğim kesin doğru diyor adamlar. Kilisenin düşünceleri tartışmaya açık değildir. Kesinlikle. Deney ve gözlem temel alınmış, bilimin önü açılmıştır. Sevgili arkadaşlar deney ve gözlem temel alınmayı bırakın. Deney ve gözlem yasaklanmıştır. Bilimsel faaliyetler yasaklanmıştır. Dolayısıyla hangisine ulaşılamaz? D seçeneğine ulaşılamaz. Gerçek fetih yalnız kılıçla yapılan değil, sabanla yapılandır. Saban, toprağı sürme aleti. Toprağın sürülmesinde kullanılan alet. Şu öküzlerin atların arkasına takıyorlar ya arkadaşlar. Kılıç ve saban bu iki fetihten birincisi ikincisine daima yenildi. Kılıç sabana daima yenildi diyor. Burada sevgili arkadaşlar neyin önemine vurgu yapıyor? Tarımın önemine vurgu yapıyor. Çünkü saban tarımsal faaliyetlerde toprağın sürülmesinde, alt üst edilmesinde kullanılan bir alettir. Bu anlamda tarımın önemine vurgu yapılmış. Üçüncü sorumuzda devam edelim. İlk çağda Anadolu'da kurulmuş olan Frigler tarım ve hayvancılığa önem vermişlerdir.
Bunu Friglerin kanunlarında geçen öküz kesmenin ya da saban kırmanın cezası ölümdür. Ekili araziye zarar verenlere ağır yaptırımlar uygulanır maddelerinden ve en önemli tanrılarının bereket tanrıçası Kibele olmasından anlamak mümkündür. Bu bilgilere göre belirlemelerinden hangilerine ulaşılabilir? Friglerin tarımı ve hayvancılığı koruduğu sevgili arkadaşlar. Şimdi burada tarımı korudukları anlayabiliyoruz. Ekili arazilere zarar verenler ağır yaptırımlar uygulanmış sevgili arkadaşlar. Tarımı ve hayvancılığa önem vermiş diyor diye zaten bilgi de veriliyor. Buna ulaşabiliriz. Friglerin feodal bir yönetimi benimsediği, nasıl bir yönetim anlayışlarının olduğuyla alakalı bir bilgi yok. Friglerin ekonomik yaşantılarının dini inançlarını şekillendirdiği. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ekonomik yaşantıları dini inançlarını nasıl şekillendirmiş? En önemli tanrıları bereket tanrıçası olmuş. Demek ki berekete önem veriyorlar. Niye berekete önem verir bir insan? Çünkü tarımla uğraşıyor ki berekete ihtiyacı var demek ki arkadaşlar. Dolayısıyla ekonomik yaşantıları dini yaşantılarını, inançlarını etkilemiş. Buna da ulaşırız. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 C seçeneği olmalı. Dördüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde Enderun mekteplerinin kapısında şu söz yazmıştır. Burada hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanmaz. Buna göre Osmanlı Devleti'nde hangisinin önemine vurgu yapılmış, hangisine önem verildiği söylenebilir? Pozitif bilimlere, gelenek göreneklere, bireysel farklılıklara, dini eğitimi. Burada vurguladığı şey bireysel farklılıklar. Çünkü burada hiçbir diyor balık uçmaya zorlanmaz. Balık balık gibi hareket edecek. Kuşlar da yüzmeye zorlanmaz. Kuşlar da kuş gibi hareket edecek. Yani kimin bireysel olarak bir yeteneği varsa o yetenek doğrultusunda ilgilenilecek deniyor sevgili arkadaşlar. Beşinci sorumuza gelelim. Bir din yardımlaşma ve dayanışma aracı olan sadaka taşlarının Osmanlı Devleti'nin sosyal hayatında önemli yeri vardı. Sadaka taşları ince düşünülmüş bir yardım aracıydı ki o taşa uzatılan bir elin oraya yardım koymak için mi yoksa yardım almak için mi geldiği bilemezdik. Geldiğini girdiğini bilemezdik. Sadaka taşlarına yardım bırakan da yardım alan da genellikle akşamın karanlık saatlerini tercih ederdi. Hani insanlar görmesin diye. Yardım alan kişiler de ihtiyacı kadarını alırdı. Buna göre sadaka taşlarının aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırdığı savunulabilir? Birlik beraberliği, ticari hayatı, toplumsal çatışmayı, tarımsal üretimi. Birlik beraberliği sevgili arkadaşlar kolaylaştırdığı söylenebilir. Birlik beraberlik anlayışına çok önemli bir katkısı olduğu söylenebilir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalı.
Gelelim 6. sorumuza ve son sorumuza. Yazı icat edildiği günden beri pek çok alanda kullanılmış ve insanoğlunun işlerini kolaylaştırmıştır. Yazının kullanıldığı yerler arasında alanlarından hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Yazı yazışmalarda kullanılmıştır, haberleşmelerde kullanılmıştır, iletişim adına da kullanılmıştır. Yani aslında bunların hepsinde sevgili arkadaşlar, bu alanların hepsinde yazı kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3 D seçeneği olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, yazılı hazırlık çalışmamızın hazırlanmasında önemli katkıları olan Sosyomen Beytullah hocamıza teşekkür ediyoruz kıymetli arkadaşlar. İSEM Yayıncılık olarak da tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Umarım kıymetli arkadaşlar yazılılarınızda en güzel notları alır, 100 alacağınız yazılıları gerçekleştirirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.